Hasan Özdemir. Değerli izleyicilerim, bugün neredeyiz? Bugün Gönen ilçemizin en büyük mahallesi Sarıköy Mahallesi, iki farklı tapu alanına sahip otuz üç artı altmış bir toplamda ikincisi için sizlerle beraberiz. Değerli izleyicilerim, altmış bir dönümü bir önceki çekimde yaptık. Bu otuz üç dönüm otuz altmış bir dönümün devamı niteliğindedir değerli izleyiciler. Yerlerimiz her ikisi beraber satılıktır. Daha fazla alt sekmesinden görebilirsiniz değerli izleyicilerim. Fiyat bilgileri, metrekare alan bilgileri daha fazla. Değerli izleyicilerim, lokasyonu tanıtacak olursak neredeyiz? Balıkesir ilimizin Gönen ilçesinin en büyük metre mesafede. Arkamda da görünüyor değerli izleyiciler. Kameramanım zaten bu açıdan sunuma başlamamızı istedi. beş kilometre kuş uçumu mesafede bulunmakta değerli izleyiciler. Havası oksijen deposu olan bu lokasyonda su yüz metre ileride hem resmi yolumuzu göstereceğim, tarlaya ulaşım yolunu göstereceğim. Değerli izleyiciler, bunları göstereceğim. Çevremizde hayvancılık yapılmakta, zeytin yetiştiriciliği yapılmakta, aynı zamanda ceviz yetiştiriciliği. Hem drone görüntülerinden sevgili izleyiciler, kolaj görüntülerinde ceviz çekimlerini gökyüzünden Değerli izleyiciler, resmi yolu olan, çok yakınında hayvan barınağı bulunan, içerisinde bileceğiniz oksijen deposu bu lokasyonda otuz üç artı altmış bir, toplamda doksan tanıyalım. Evet, kameramı aldım değerli izleyiciler. Evet, denizin bakın. Evet, denizin gördüğü, göründüğü açığı burası sevgili izleyiciler. İzleyiciler bakın. Şu ağacın bulunduğu yerde resmi yolumuz var. Hemen hayvan barınağı şurası görüldüğü gibi. Orayı göstereceğim sevgili izleyiciler. Doğru karşı tarafta yıldızın bir kulağında yüzde beşlik bir eğimimiz var. Burada yüzde üçlük, dörtlük bir eğimimiz var. Aşağıya değerli izleyiciler, tarlamızın orta noktası burası. otuz üç dönüm tarlamız burası. İşte sevgili izleyiciler, altmış bir dönüm tarlamız da şu direğin olduğu yerdeki tarla. Tanıtmış olduğumuz U şeklindeki yerimizde toplamda doksan dört dönüm yeri tanıtıyoruz. Şu anda içindeki tarla değerli izleyiciler şurası otuz bir dönüm. Evet. Biz dedik, bakın sevgili izleyiciler, karşıda hemen alt tarafımızda ilgilenilmese de ceviz tarlamız mevcut. Komşumuza ait orası. Bu bölgede değerli izleyiciler her sondaj vurulduğu takdirde her yerde su var. Bakın su olmadan da neler yetiştiriliyor. Bak sizlere tanıtmış olduğumuz otuz üç dönüm tarlanın yıldız drone görüntüleriyle de tarlanın şeklini size göstereceğim, destekleyeceğim. Bakın tarlamız buradan ceviz ağacı, e, meşe ağacının oradan başlıyor. O açıkların bittikleri yerler meşe ağaçları bizim tabu aşağıya dereye kadar olan kısım şu cevizliğin olduğu yerden devam ediyor. Yine de yukarıya doğru giden kısım da zamanda yukarıya doğru giden yer bizim yıldız şeklindeki otuz altmış bir dönüm tarlamız sevgili izleyiciler. Bakın o direğin olduğu yerden U şeklinde kulağın bir tanesi iniyor kaldı. Bu şekilde devam etmekte. Arada sadece şuradaki dere sınır değerli Birbirine komşu parsel. Aradaki teğet noktasının olmamasının hasabı ise orman sınırı oluşturmakta. Bu nedenle tarlalarımız birbirine temas etmiyor. Fakat yan otuz üç dönüm artı altmış bir dönüm dedik. Evet, yıldız şeklindeki tarlamız buradan devam ediyoruz. Yukarıya doğru çıkacak olursak sevgili izleyiciler, bakın burası bir kulağına burada, e, bir kulağına kavun ekilmiş, diğer buğday ekilmiş ve hasadı yapılmış. Saman balyeleri de toplanmadan içeride saman balyeleri kalmış. Deniz beş kilometre sevgili izleyiciler, uzak, uz kilometre uzaklıkta. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz Sarıköy beldesi ise dört buçuk kilometre. İlk orta lise okulları mevcut. Asayişi sağlayan karakolu mevcut. Basit ona küçük sanayi sitesi, size hizmet veren ulusal marketleri, çarşısı A yüz bir şok marketleri küçük esnafı bulunmakta değerli izleyiciler. Aynı zamanda istihdam sağlayan fabrikaları iş isteyenler için bulunan sağlık ocağı da size sağlık hizmeti vermekte sevgili izleyiciler. Yer dört buçuk kilometre mesafe, kazadan, ilçeden daha fazla ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir yerleşim alanıdır. Evet, kırk metre resmi yola cephesi olan otuz üç olan otuz üç dönüm tarlamız burası sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, buradan giriyoruz ve içeriye devam et noktaya devam ediyoruz. Bakın çok yakınımızdaki çiftlik evi mevcut. Bakın hayvan barınakları mevcut. Aynı zamanda hayvanlar için de samanlarını depolamak amacıyla da bu şekilde sistemine geçmiş. Evet sevgili izleyiciler, bakın. Diğer tarafta badem ağaçları da mevcut. Cevizin yanında badem ağacı da yetiştirilmekte sevgili izleyiciler. Badem, ceviz, aynı zamanda zeytin burada. Sevgili izleyiciler, buradan bu derenin içerisinden denize kadar devam etmek.
Kuş uçumu beş, karayolundan sekiz kilometre mesafede buradan intikal ettiği zaman araçla denizine inebilir. Karşımızda ne var? Marmara Adası, Erdek, Ocaklar, Kaz Dağı bulunmakta. Evet, Kaz Dağı'nı düzeltiyorum. Kapıdağ'dan esen sürekli rüzgarlar, Kaz Dağları'na doğru esen rüzgarlar burada yüksek bir lokasyon oluşturmakta. Burada K O A hastaları rahat etmekte ve bu temiz hava burada sevgili izleyiciler. Siz de böyle benim bir yerim olsun istiyorsanız resmi yola cepheli yerimiz ama sahibi ikisini beraber satmak istiyor. Ayrıntılar açıklamalar kısmında ayrı ayrı sat bunları belirteceğim sevgili izleyiciler. Yani açıklamalar siz de fiyatları görebilirsiniz. altmış bir dönüm yerimiz, otuz üç dönüm yerimiz, toplamda dönüm denize yakın, beldeye yakın, ulaşım sorunu olmayan, yakının suyu bulunan bu iki parça yeri almak isteyen değerli yatırımcılarımız yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorum ve hype yapmayı son çekimleriyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.